Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze Ekşi. Bugün sizlere bir beni tanıyın videosu çekeceğim. Neden bu videoyu çekiyorum? Aslında bunu birazcık daha geciktirecektim ama benden artık istemeye başladınız. Hani bu kadar video çekiyorsun, ediyorsun ama sen kimsin diye, ki haklısınız da yani. Ve de abone sayım 2000'i geçti. 2000 belki sizin için çok küçük, hani çok basit bir, hatta başarı bile değildir ama benim için çok büyük bir başarı, çok büyük bir şey. O yüzden acayip mutluyum, acayip sevinçliyim. Hatta 2000'i de geçti bayağı bir. Video atacaktım aslında, atamadım çünkü sınavlarım falan vardı. O yüzden yeni çekip atamadım yani. Onun için de özür dilerim hepinizden. Ama acayip mutlu oldum ve bunu hem 2000 abonem oldu, artık ciddi bir şey gelmeye başladı bu olay. Hem de beni tanıyın artık yani, gerçekten de o kadar video çekiyorum. Ben kimim? 28 Eylül 1995 yılında doğdum. Terazi burcuyum. 20 yaşındayım ama tam 20'yi daha doldurmadım. Marmara Üniversitesi'ne gidiyorum. Marmara Üniversitesi'nde Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümü okuyorum. ÇEKO diyoruz biz ona ama ÇEKO'yu herkes çalışma çevre ekonomisi falan diye şey yapıyorlar. Artık bıktım açıklamaktan. ÇEKO demiyorum, sadece ekonomi okuyorum ya da iktisat okuyorum falan gibi şeyler söylüyorum. İşte yani bölümü de hepinize tavsiye ederim. Yani şey yapmak isteyen, o bölümü okumak isteyen de benden özel olarak bilgi alabilir, yani bana yazabilir. 1.64 veya 1.65 boylarındayım. Öyle çok boy ölçmüyorum çünkü nerede ölçsem saçma sapan şeyler çıkıyor. Ve 54 kiloyum ama merak etmeyin, kilomu daha da vereceğim. Bayağı böyle pilates falan yapıyorum. Biraz dikkat ediyorum yememe içmeme ki dünyanın en şey insanı benimdir. Dirayetsiz mi desem. Hani şey değilimdir yani, hırslı değilimdir. Mesela yapacağım dedim yapamam. Hemen mesela diyet, hele ki diyet yapacağım diyorsam hayatta yani imkansız yapmam. Hemen iradesizim, evet. Hemen şey olurum. İşte sürekli yemek yemeyi düşünürüm ve yemeğe inanılmaz düşkün bir insanımdır. Yani şu dünyada benim kadar yemeği seven yoktur herhalde. O kadar çok seviyorum ki yemek yapmayı da yemek yemeyi de çok seviyorum. Ve tabii ki sebze meyve değil de daha çok fast food tarzı şeyleri çok seviyorum. Allah'tan tatlıyla aram yok da şey kurtarıyor yani. Daha çok böyle tuzlu şeyleri seviyorum. Pilates yaptığımı söyledim. Pilates'i yaklaşık bir aydır falan başladım. Ondan önce fitness yapıyordum ama pilatese bayıldım. Ya o kadar çok sevdim ki bundan sonra da şimdi Ramazan giriyor diye ara vermek zorundayım ama ondan sonra da kesinlikle pilatese devam edeceğim. Çünkü pilatesi çok seviyorum. Ailemden bahsedeyim biraz. İki kardeşiz. Videolarda veya Instagram'da resimlerde gördüğünüz bebekler benim kuzenlerim. Onu çok merak ediyorlar. İki kardeşiz. Kardeşim benden bir yaş küçük, ismi Büşra. Ona böyle şeyiz. Kardeşiz ama çok yakın arkadaşız. Böyle kankayız. Ya çok farklı yani onunla aramızda olan bağ. Zaten en yakın arkadaşım da o. Onun dışında tabii ki bir sürü arkadaşım var ama o hani her zaman böyle kendimi rahat hissettiğim, kendimi rahatça istediğim her şeyi söyleyebildiğim, onun bana hiç şey yapmadan gerçekten benim iyiliğimi düşünerek eleştirdiği falan. O yüzden kardeş başkadır yani gerçekten. Onun dışında arkadaşlarım Çok fazla arkadaşım var. Yani şöyle diyeyim. Ben böyle insanlarla çok kolay iletişim kurabilirim. Yani zor, aslında hiçbir zaman böyle çok çekingenimdir. İlk başta konuşamam edemem falan ama o dostluğu yakaladıktan sonra benden <laughs> vazgeçmek zordur. Çünkü beraber eğleniriz. Herkesle böyle güleriz. Benim olduğum, ya kendimi övmek istemiyorum. Gerçekten biraz saçma oluyor biliyorum ama yani ben gülmeyi, eğlenmeyi çok seven bir insanım ve yanımdaki insanlar da benim sayemde gülüyorlar. Çok böyle şeyimdir yani. Gamze dedim mi ha ha falan hani o şeye geleceğim artık yakın arkadaşlarımla. Normal diğer herkese iyi davranmaya çalışırım. Asla böyle hani şeyim yoktur yani. Ayrımcılık mı desem ya bilmiyorum ama hani böyle herkesle iyi anlaşırım yani. O etrafta gezen o Pollyanna'yı kızlar <laughs> olur ya, onlardan biri de benim galiba. Çünkü gerçekten kötü anlaşamadığım insan yok, kavga ettiğim insan yok. Böyle değişik yani ama sevmiyorum da zaten yani. Şurada ölümlü dünya Allah aşkına yani niye insanlarla kavga edip küseceğiz ki? Kendimden bahsedeyim. En sevdiğim ve en sevmediğim özelliklerimden bahsedeyim. Şimdi bir kere en sevmediğim özelliğim, şimdi dışarı çıksanız, arkadaşlarıma deseniz ki anneme, herkese, akrabalara sorsanız Gamze Ekşi nasıl bir kızdır? Ya eminim %99.99'u der ki biraz saftır. Ya bundan nefret ediyorum, saf olarak görülmekten, böyle saf şey gibi durmaktan ama ya öyle düşünüyorlar yani benim hakkımda. Bu şeyi değiştirmeye de çalışıyorum ama ya biraz fazla kolay inanıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Biri bana böyle bir şey dediği zaman o görüşe terssem de karşımdaki biri konuştuğu zaman çabuk etkileniyorum. Aa öyle falan şeyine giriyorum yani. O yüzden biraz saflık var. Evet yani biraz düşüncesizlik, iyi niyetten dolayı yaptığım salaklıklar var. Evet ondan dolayı nefret ediyorum gerçekten. Çok sinirleniyorum hatta sonra. En sevdiğim özelliğim de biraz duyarlı bir insan olmam. Yani çevreye, insanlara, herkese karşı duyarlıyım ve empati olayını çok seviyorum. Empati kurabilen bir insanım. O yüzden çok şükür böyle hani kötülük yapmıyorum yani. Çünkü mesela karşımdaki bana kötülük bile yapsa düşünüyorum. Şimdi aynısını ben ona, o bana yapsa ben şöyle hissederdim falan olayına giriyorum. Biraz saçma biliyorum ama yani diğer türlü gerçekten işin içinden çıkamazsınız yani. Her size kötü davranan, her size şey yapan insana siz de aynısını yapacaksanız ömrünüz boyunca insanlarla uğraşmak zorunda kalacaksınız. Ben asla hiçbir insanla uğraşmam yani hiçbir şekilde. Bana kötülük de yapsa Allah'a havale ederim. Hiç yani muhatap olmam biter. Ki çok şükür hani öyle kötülük de bu zamana kadar görmedim. Çok yani hiç diyebilirim ciddi bir anlamda kötülük. Ondan sonra en sevdiğim sanatçı. Beni tanıyan herkes Beyoncé'ye aşık olduğumu bilir. Yani bu en sevdiğim sanatçıdan farklı bir şey. Aşk yani. Gerçekten aşk. Çok çok seviyorum. Böyle hani sevdiğim sanatçılar var. Dünyadaki her türlü müziği dinlerim. Coldplay'i, işte <laughs> Ceza bile dinliyorum ama Kanye West'i de çok seviyorum. Müslüm Gürses'i dinliyorum ama bir yandan Demet Akalın'ı dinliyorum.
İşte Rihanna dinliyorum falan filan. Her tarz müziği dinliyorum. Tamamen benim o anki ruh halime bağlı. Kendimi mutsuz hissediyorsam Coldplay dinliyorum. Çok böyle acı çekiyorsam Müslüm Gürses falan dinliyorum. Tamamen kendi isteğime bağlı. Yani kendimi bir şekilde bir şeyle sınırlandırmıyorum. Onu dinleyeceğim. O tarz olacak tarzında. Ne istersem onu yapıyorum. Beyoncé'yi çok sevdiğimi söyledim. Yani bununla ilgili size ayrı bir video çekerim. Yani saatlerce sürer ona olan sevgimi anlatsam. Çünkü çocukluğumdan beri onunla yetiştim. İlk ezberlediğim şarkı da onun şarkısıydı, yabancı. Okulda ilk kez onun şarkısını söylemiştim falan. Yani böyle birçok anım var onunla ilgili. Benim bir parçam yani o. En sevdiğim dizi veya çizgi filmler. En sevdiğim dizi Medcezir'di ama dün bitti. Çok üzüldüm. Onun dışında yani Türk ve yabancı olarak hani ben sadece yabancı dizilerim olayı yok <laughs> bende. Türk yabancı bütün dizileri izliyorum. Game of Thrones pazartesi de finali var. Ay, sezon finali. Acayip acayip seviyorum. Ya onunla tanışma sürem çok kısa. Bu sene tanıştım o diziyle ve hayatımın şu an baş tacı yani o dizi mükemmel bir dizi. Onun dışında Gossip Girl'ü çok seviyordum. İşte How I Met Your Mother'ı çok seviyordum. Bu yeni çıkan Amerikan dizilerini değil de daha çok eskilerini izliyorum. Ben çok yeni çıkanları pek sevmiyorum. Artık şey oldu yani, eskileri çok güzeldi. Türkçe olarak da Medcezir'i çok seviyorum. Kiraz Mevsimi'ni izliyorum ama çok takip edemiyorum. Onun dışında şu an aklıma gelmedi ya. En sevdiğim çizgi film. Ben yani hele ki geçen seneye kadar o kadar çok çizgi film izlerdim ki televizyon açardım Disney Channel'da Phineas ve Ferb olsun işte oradaki bütün dizileri, çizgi filmleri izlerdim ama hani kendi <laughs> yaşıma uygun olarak sorarsanız eğer Family Guy'ı, The Simpsons falan çok seviyorum ve hep izliyorum yani her zaman rastladığımda hiç kaçırmadan izlerim. Makyaj yapmayı çok seviyorum. Yani makyajla ilgili zaten benim makyaj hikayem diye bir tag oluşturmuştuk. Yani oluşturmuşlar, beni davet etmişlerdi. O videonun linki de şuradan tıklayarak izleyebilirsiniz. Orada hayatımın o kadar böyle sıkıcı, o kadar kötü bir döneminde, kötü demeyeyim her şey güzeldi ama hani insan ruhen bazen kendini çok böyle şey hisseder ya. Tam o dönemde bu olaya giriştim ve hani böyle ilerlemesi falan. Bu sabah baktım bir tane videom 10.000 olmuş ya. 10.000 ne demek? Yani benim için inanılmaz bir şey ya. Yani o kadar böyle mutlu oluyorum, o kadar motive oluyorum ki yani kendim ilk defa bir hedef belirledim. İlk defa bir amaç doğrultusunda geleceğe doğru ilerliyorum. Yani normalde hep ancı biriyimdir. Hani her zaman anı yaşarım. O yüzden çok çok mutluyum yani. Onun dışında en sevdiğim hayvanlardan bahsedeyim birazcık. Çünkü hayvanların hepsini çok seviyorum. Köpekleri çok seviyorum. Evde köpek beslemiyorum ama sokaktaki neredeyse bütün köpekleri besliyorum diyebilirim. Hatta bir tane Instagram'da resim atmıştım. Böyle kara bir köpek var. O yeni geldi ve onunla aramızda resmen bir bağ var. Ya, hissediyorum yani. Mesela her gördüğümde işte gidiyorum, seviyorum. O beni gördüğünde hemen yanıma geliyor falan filan. Bir yere gideceğim zaman ben gidene kadar beni takip ediyor. O yüzden çok seviyorum yani köpekleri. Onun dışında kedileri falan da seviyorum. Yani hayvanla ayırmıyorum hiçbir şekilde. Hobim ve fobim. Hobim makyaj yapmak tabii ki. Onun dışında kitap okumak. Kitap okumayı çok seviyorum. Duygusal filmleri de çok seviyorum. Yani Bazen artık bana şaşırmıyorlar bile. Mesela canım sıkılıyor, romantik bir film açıyorum. Ağlamalı olmasına dikkat ediyorum. <laughs> Çünkü ağlamak, filmler ağlamak bilmiyorum, hobim herhalde yani çok seviyorum gerçekten. Hani böyle kendimi iyi hissediyorum yani biraz saçma bir şey. Belki de şu an bana salak diyorsunuzdur ama moralim bozuk olduğunda falan da mesela işte normalde çok şükür hayatımda yolunda gitmeyen hiçbir şey yok ama insan bazen kendini şey hissedebilir. Hani duygusal olarak çökmüş hissedebilir. O zamanlarda ben de açıyorum bir duygusal film, izliyorum, biraz ağlıyorum çünkü çok kolay <laughs> ağlıyorum. Ondan sonra hemen şey oluyorum, motive oluyorum yani ve en sevdiğim film de Not Seni Seviyorum. Bir de Aynı Yıldızın Altında falan filan. Ya sonunda ölüm olan filmler beni çok etkiliyor. Gerçekten ölüm çok başka bir şey zaten. Ve hani Not Seni Seviyorum başladığında ben ağlamaya başlamıştım. O bitene kadar ağlamıştım ve ertesi günü uyandım. Gözlerimi açamıyorum, o kadar şişmişti yani. O yüzden o <laughs> filmin bende başka bir şeyi var. Gerçekten başka bir yerde benim için. Fobilerim. Şimdi düşünüyorum, bir fobim yok. Ya şu şeylerden korkuyorum. Hani Paranormal Activity falan vardı ya, bu üç harfliler falan. Hani o tarz camiadan, hani gerçekte göremediğimiz ama olduğunu bildiğimiz o tarz şeylerden biraz tırsmıyor değilim. Tek şeyim o. Yani korku filmlerini o yüzden sevmiyorum. Bu yara bereliler falan filan değil de o tarz şeylerden hoşlanmıyorum. Yani duymak beni geriyor. Sevmiyorum o yüzden. Hayat felsefem ve anı yaşamak. Yani nasıl mutlu olacaksam öyle yaşamak. Ne istiyorsam öyle yapmak. Çünkü gerçekten yarın ne olacağı hiç belli değil. Gelecek planları kuruyoruz ama yarın bir bakmışsın ölmüşsün. Bir hastalığa kapılmışsın, Allah korusun bir şey olmuş. Ve o zamana kadar kendini iyi hissettirecek. O an belki sonrasında kötü olacak ama sen o an kendini iyi hissediyorsan onu yap yani. O seni engellemesin. Hiçbir şey seni engellemesin. Benim için de aynı şey geçerli. Bunu çok yapıyorum. Sonunda bazen hani keşke yapmasaydım diyorum. Bazen de iyi ki yapmışım diyorum ama yapmasaydım da bu sefer keşke yapsaydım diyecektim. O yüzden başa gelen çekilir yani. Yapacak bir şey yok. Ve benim abone sayımı arttırmak için olur ki arkadaşlarınıza benden bahsederseniz, işte bakın böyle böyle bir kız var, böyle böyle videolar çekiyor tarzında şeyler söylerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü bu benim için çok önemli. Bu benim hayatımda hedeflediğim ilk şey ve bu doğrultuda ilerlemek istiyorum. İnşallah, inşallah beni herkese <laughs> översiniz. İnşallah sizi böyle şey olacak bir şey. Hani hatam olsa da sizi söylüyorsunuz, ben o sayede değiştiriyorum, kendimi düzeltiyorum. Bunun zaten farkındasınızdır. Öyle yani. Ay cümle kuramadım. <laughs> İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Güzel kalın ve hoşça kalın.